Geçtiğimiz haftayı kasıp kavuran ve bizim de beş ay önce bu kanalda konuşmaya başladığımız Puff Diddy olaylarıyla ilgili gün geçmiyor ki yeni detaylara ulaşmayalım. Geçtiğimiz hafta yapılan ve Diddy'nin tutukluluğunun devam etmesine karar verilen duruşmadan sonra pek çok detay yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başladı. Bu videoda bir önceki videoda değinmediğimiz pek çok detaya, duruşmada ortaya çıkan şeylerin detaylarına ve pek çok ünlü ismin bu konularla nasıl bağlantıda olduğunu detaylı bir şekilde konuşacağız. Gerçekten üzerinde konuşmak istediğim çok şey var. Bu yüzden daha fazla vakit kaybetmeyelim. Eğer abur cuburlarınız ve kahveleriniz hazırsa videoyu başlatıyorum. Bir önceki videodan da hatırlayacağınız üzere minimum yetmiş beş sayfadan oluşan ve dava hakkındaki detayları içeren iddianamede hakimin üzerinde durduğu çeşitli konular vardı. iki bin sekiz yılında Puff Diddy'nin hem müzik sektörünü ele geçirmek hem de Hollywood'u kendi çiftliği gibi kullanmak, genç kadın ve erkekleri pek çok konuda istismar edip kişisel cinsel fantazilerini gerçekleştirebileceği, kötü madde satıcılığı yapabileceği, ucu bucağı dünya devi siyasetçilerine dayanan ve bugüne kadar ulaşan bu karanlık çetenin ilk adımlarını atmıştı. Güçlü bağlantıları ve kurduğu network ağı sayesinde hedeflediği bu planı hayata sorunsuz bir şekilde geçiren Diddy, aradan geçen on altı yılın ardından tüm gerçeklerin ortaya çıkması sebebiyle ağır bir şekilde ifşa olmuş ve bununla birlikte tüm dünya gerçekleri öğrenmişti. Dava hakiminin açıklaması sonrasında Diddy'nin bu korkunç ritüelimsi partileri düzenlediği gecelere verdiği isim ise Freak Off'tı. Yine unutanlar için hatırlatmak isterim ki Diddy'nin bu korkunç gecelere bu ismi vermesinin bir sebebi vardı. Freak Off, normalin dışında gelişen ve vahşi kabul edilebilecek cinsel birlikteliklerin yaşanması anlamını taşıyordu. Aslında sadece bu özel gecelere verdiği isim bile sürecin dört duvar
Hayır, onu duyan ünlüler falan filan kimse mi bir karşı çıkmıyor? Ben onu anlamadım. Hadi gücü olmayan insanları anlarım ama bunlar rahatsız olan, onlar da herhalde işte adam çete mete bunları öldürür mü öldürür, hayatını kaydırır diye mi acaba?
arasında nedenli tehlikeli bir boyutta olduğunu somut bir göstergesiydi. Diddy'nin sevgilisi olan ve başına gelen her şeyi ifşalayıp Diddy hakkında yaptığı şikayet başvurusu sonrasında gerçeklerin ardı ardına ortaya dökülmesini sağlayan Cassandra, sahne adı ile Cassie'nin bu hamlesi sonrasında devreye Amerikan polisi ve F B I girerek tüm gerçekleri ortaya dökmüşlerdi.
Şantaj mantaj ha.
Her
Demir Bey abone olmuş. Özge, Kero Başkan, Low Light, Andro Chardy, hepiniz hoş geldiniz.
ne kadar bir grup insan Cassie'nin Diddy ile sorun yaşayana kadar her şey sessiz kalıp şahit olmasına büyük tepkiler göstermiş olmalarına rağmen bir diğer kesime göre ise Cassie'nin başlattığı bu domino etkisi sayesinde bugün tüm dünya gerçeklerle yüzleşmişti. Olayların ortaya çıkmasıyla birlikte Cassie'nin Diddy'den aleni
Bu Dayı Kanye West God alt yazı. Evet evet o Kanye West'in videosunda falan da anlatıyormuş Keycan.
bir şekilde defalarca kez şiddet görmesi ve Beverly Hills'te bir otelde Cassie'yi çıplak bir şekilde kovalayıp dakikalarca şiddet uyguladığı anların görüntülerinin sızmasıyla birlikte ifşa olan bu görüntülerde dava seyrini bir hayli değiştirmeye yetmişti. Sizinle paylaşacağım görüntülerde Cassie'yi dakikalarca kovaladıktan sonra yakalayıp bir battaniyeye sarıp Cassie'ye benim için çalışmaya devam edeceksin ve beni sevdiğini söyleyeceksin şeklinde tehditler savuran Diddy'nin dakikalarca kız arkadaşına şiddet uyguladığını görebilirsiniz.
Ben bu arada bu kadar güçlü bir tip bir katakulli falan yapıp o şey muhabbeti de olabilir yani harbiden. Biri yazmış. Ona benzeyen bir tipi de içeri koymuş olabilirler. Ya da ipini çekmişlerdir. Yam yama bak amına koyayım.
iki bin on altı yılına ait olan bu şiddet görüntülerinin ve Cassie'nin yaptığı şikayet dilekçesinin ardından Diddy hakkında çıkan yakalama kararı ile birlikte eş zamanlı olarak farklı eyaletlerdeki evlerine baskın düzenlendi. Diddy bu evlerin hiçbirinde yakalanmamış olmasına rağmen evlerinin birinde yapılan polis aramasıyla birlikte tüyler ürperten pek çok detaya rastlanmıştı. Yapılan bu polis aramasındaki detaylar da F B I'ın ele geçirilen materyalleri public bir şekilde yayınlamasıyla birlikte önümüze çıkmıştı. Diddy'nin evinde tasarladığı ve bu korkunç gecelerde kullanılan pek çok materyalin bulunduğu bir depo tespit edildi. Bu deponun dört farklı ve her biri bir diğerinden bağımsız giriş kapısı mevcut. Depoda ele geçirilen en ilginç şeylerin başında ise bebe yağı oluyor. Toplamda bin yedi yüz seksen bir adet bebe yağı bulunuyor.
Allah Allah. Bu bebe ya neymiş ya böyle? Şizoid'e bak amına koyayım.
bin beş yüz adet seks oyuncağı, on dört buçuk kilo ağırlığında yasaklı madde, beş yüz on iki adet peruk, dört bin beş yüzden fazla fantazi kıyafeti, bin altı yüz adetten fazla her biri kopyalanmış, çoğaltılmış, farklı insanlara, Hollywood dünyasının ünlü isimlerine ve Amerika'nın büyük siyasetçilerine ait olduğu iddia edilen seks kasetleri, iki yüz elli adet elektroşok cihazı, bin iki yüze yakın kamera, bin yüz on iki adet stoklanmış antidepresan ve elli adet kutsal kitap olan İncil bulunuyor.
Allah Allah.
Ki tüm
Nasıl bir tip oğlum bu la?
bunların dışında da çok küçük yaşta çocukların ve bebeklerin oynayabilecekleri çocuk oyuncakları da ekstra olarak deponun farklı odalarından çıkıyor.
Allah Allah.
Bahsettiğimiz bu ele geçirilen materyallerin neler olduğunu öğrendiğimizde bu olayın aslında tahmin ettiğimizden
Bu bayağı bildiğin tarikat gibi bir şey oğlum bu amına koyayım o zaman.
ve bize yansıtılandan çok daha ağır olduğunu görebiliriz. Çocukların içine çekildiği bu tarz iğrenç ve rezil konuları değil size anlatmak bu videonun içeriğini hazırlarken bile beni inanılmaz rahatsız ettiğini söyleyebilirim. Bu konunun üzerine bu kadar gitmemin en büyük sebeplerinden biri ise henüz iradesine ve bilincine sahip olmamış pek çok çocuğun aleni ve açık bir şekilde güç sahipleri tarafından istismar edildiklerinin altını çizmek için. Olayın detaylarına yakından baktığımızda ilginç noktalara değiniyoruz. Diddy'nin dünyanın ve Amerika'nın pek çok yerine performans sergilemeye gittiğini biliyoruz. Ancak bu ülkelere ve eyaletlere gitmeden haftalar önce o şehirlerde billboardlara Diddy'nin geleceğini duyuran reklamlar asılıyor.
Aa, her gittiği ülkede de yapıyor bunu.
Fakat ilginçtir ki Diddy'nin reklamlarının asıldığı bu panoların birçoğu konser duyurusu değil, parti duyuruları. Yani şarkıcı ve prodüktör kimliğiyle tanıdığımız Diddy'nin şehir şehir ve ülke ülke gezdiği bir turnesi var ve bu seyahatlerde gittiği yerlerde konser vermek yerine büyük Diddy partisi şeklinde reklamların
Baba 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 baba. Bildiğiniz tecavüz turnesi kuruyor yani bu adam ha.
asılması aslında bu partilerin son derece aleni ve bilinen bir şeyler olduğunun arka planda dönen korkunç ve gerçek detaylardan sadece gittiği bölgelerin güçlü iş adamlarının ve siyasetçiler olduğu düşünülüyor. Yani aslında bu suçlar yıllardır aleni bir şekilde işleniyor. Bilen ve şahit olan herkes net bir şekilde bu konuya karşı sessiz kalmayı tercih ediyorlar. Bu korkunç olaydan birkaç ay önce tıpkı bu olay gibi patlayan başka bir mevzumuz vardı. O da Jeffrey Epstein mevzusu. O davanın iddianamesinde adı en çok geçen isimlerden bir tanesi ise Diddy'nin ta kendisiydi.
Ha, Epstein adası falan.
Ancak bu iki korkunç olayı ele aldığımızda ise yine her iki dava iddianamesinde adı geçen biri daha var ki o ise en çok şaşırdığım, bugüne kadar hem kariyerini hem duruşunu çok beğendiğim, hatta top modellerin hayatlarını size anlattığım video serisinde de özel olarak hayatını değerlendirdiğim Naomi Campbell. Epstein adasında pek çok şahit tarafından orada olduğu ve yaşanan her şeyi bildiğine dair itiraf alan Naomi'nin Diddy davasında da pek çok noktada ve detayda adının geçtiği öğrenildi. Kaldı ki bu da çok şaşırtıcı bir gerçek değil.
Ben bilmiyorum bu kadını.
Naomi, Diddy'nin yıllardır en yakın arkadaşlarından biri ve öyle ki bu ikilinin ortak yaptırdıkları bir dövmeleri bile mevcut. Henüz Epstein davasından kendini aklayamayan Naomi'nin bu olaylarla birlikte tekrar gündem olması itibarını yerle bir etmiş durumda. Pek çok şahit Naomi ve onun gibi pek çok büyük üne sahip olan ismin yaşanan her şeyi bildiği, şahit olduğu ve içinde olduklarını ancak çeşitli sebeplerden dolayı susmaya devam ettiklerini açıklasalar da bu isimler için henüz hukuki anlamda bir yaptırım uygulanmış değil. Bu noktada ise sizleri bir önceki videoya ışınlamak istiyorum. Değineceğimiz konu ise Beyoncé. Bu olay ilk patladığı bu süreçte adı medyaya yayılan isimler arasında olan Beyoncé'nin de bu mevzuda yer aldığı söylenmişti ve biz de üzerinde konuşmuştuk.
Aa, Beyoncé.
Ancak videodan sonra bana atılan çeşitli belgelerde ise şu ibare geçiyor. Diddy'ye karşı hazırlanan on dört sayfalık iddianamede Beyoncé'nin ismi geçmedi ve Diddy'nin davasına dahil olduğunu kanıtlayacak hiçbir kanıt ve birinci elden suçlama yok. Jay-Z ve Beyoncé resmi olarak New York Güney Bölgesi tarafından soruşturuluyor ve soruşturma süreci hala devam ediyor. Bu belgeleri bana ileten takipçilerime de ekstra teşekkür ederim. Hiçbir zaman asılsız bir konuyu burada gündeme getirmek istemiyorum ya da netlik kazanmamış bir konuda birilerini günah keçisi ilan etmek istemiyorum. Soruşturmanın devam ettiği bilgisini aldık. Bunu da buradan sizlerle paylaşmak ve süreci takip etmeye devam edeceğimi söylemek istiyorum. Ancak burada şöyle bir detay var ki doksanlı yıllardan bu yana Diddy ve Jay-Z'nin inanılmaz yakın bir arkadaşlık kurduklarını ve bu ikilinin hem bireysel olarak hem de birlikte pek çok kez parti organize ettiklerini biliyoruz.
Aa.
Küçük yaşlarda uyuşturucu satarak hayatını kazanan ve sonrasında müzik hayatına başlayarak rap sektöründe kutuplaşma ve tekelleşme sürecini yaratan Jay-Z'nin adı daha önce doksanların en büyük R and B yıldızı olan Aaliyah'nın ölümünde geçmesi, Rihanna ile Jay-Z'nin ilginç iletişimlerinde sürekli şaibeli olarak yer alması, pek çok sanatçının kariyeri ve hatta hayatıyla oynaması, Epstein adasındaki herkesle yakın arkadaş olması ve en son olarak daha geçen hafta Nicki Minaj'ın kendi Twitter hesabından yazarak Jay-Z'nin kariyerini baltaladığını iddia etmesi üzerine bu olayın da patlak vermesiyle birlikte insanlar her defasında Jay-Z'nin ne kadar sorunlu ve tehlikeli bir figür olduğunu ve Beyoncé'nin de Jay-Z'nin gölgesinde kalarak sürekli onun çamurunu üzerinden atmak zorunda kalması sebebiyle günlerdir sosyal medyada Carter çiftini linçliyorlar. Öyle ki Diddy davasının görülmesinden hemen sonra Beyoncé ve Jay-Z büyüyen bu linç sonrasında Instagram'da ikisi de dörder milyon takipçi kaybederek büyük
Dörder milyon ne amına?
bir tepki toplamışlardı. Kaldı ki bu olayın üzerine daha fazla gitmeye başlayan insanlar Jay-Z ve Diddy ile alakalı ilginç olayların bağlantılarına ulaştılar. Amerika'nın en büyük ve etkili müzik sitelerinden biri olan A T R L'de yaptığım uzun ve detaylı araştırma sonrasında geçmiş yıllarda Jay-Z'nin Aaliyah'ın ölümünden sorumlu olduğu gibi Diddy'nin de rap müziğin en efsanevi ismi olan Tupac'ı öldürmek için suçlulara o dönemlerde minimum iki milyon dolar para ödemesi yaptığını ve bu emrinden
Ya ben ama hep küçükken bu Tupac olayını falan filan araştırırken hiç böyle Diddy gibi değil de böyle daha farklı farklı böyle çete mete isimleri duyuyordum. Yok Illuminati Illuminati muhabbetleri duyuyordum ya.
sonra da efsanevi Tupac'ın hayatını kaybettiği iddiaları çeşitli belgelerle kanıtlanır nitelikte. Yani anlayacağınız o ki kimse kimseyle boşuna yakın ilişki kurmuyor, aynılar aynı yerde toplanıyor. Bu süreçte en çok ismi geçen ve ne yazık ki bu kabuslar silsilesinde en büyük yarayı alan isimlerden biri olduğu iddia edilen Justin Bieber'ın da hakkındaki iddialar ne yazık ki bitmiyor. iki bin dokuz yılında Justin'in keşfedildiği dönemlerde Diddy'nin kendi internet sitesi olan p diddy nokta com sitesinde Justin Bieber'ı tanıttığı bir video yayınlıyor ki bu videonun bir kesitini geçtiğimiz hafta sizlerle paylaşmıştım. Justin'in görünürlüğünü arttırmayı sağlamaktan daha çok Justin'i bir obje olarak tanıtıldığı hissini uyandıran bu videoda pek çok çeşitli söylem söz konusu. O videoda ise şu ifadeler geçiyordu. on beş yaşındaki bir çocuk dünyadaki herkesin hayali ve vasiliği bende. Önümüzdeki kırk sekiz saat boyunca Justin benimle malikanemde kalacak. kırk sekiz saat boyunca aşırı derecede çılgınlaşacağız. Çevremizdeki insanlara duyurulur. Bize ulaşmak isteyenler numaramı ve adresimi biliyorlar. Bu korkunç ifadelerin yer aldığı bu tanıtım videosu, Diddy'nin Justin'i bu şekilde insanlarla paylaşması, her şeyin ne kadar aleni bir şekilde yaşandığını ve mesajın gerekli yerlere bu kadar masumane bir şekilde nasıl iletildiğinin somut bir göstergesi olarak karşımızda duruyor.
Ne diyorsun la sen?
Bu
Bebeğin psikolojisi bozuktur ki zaten benim bildiğim Justin Bieber'ın da Böyle sıkıntılarını mıkıntılarını anlattığı falan değişik şarkıları da var ya. İşte ben çocukluğumdan beri çok tekim, çok yalnızım. İşte o kadar kalabalığın içindeki yalnız kişiyim falan filan. Bir sürü konuşmaları var öyle ya.
Bu olayın üzerinden yıllar geçmişti. Justin uzun yıllar süren bir
Bu arada öyle bir şey olmasa bile zaten yaşadığı mevzu zor baba. Çocuk on üç yaşında dünya starı olmuş falan. Onun psikolojisini kaldırmak. Çevrende bir sürü vampir olur, emiciler olur. Senin işte konumunu kullanmaya çalışan olur. Yani gerçek dost, on üç yaşında gerçek dostu bulmak zor yani öyle bir konumda.
mental çöküşün içine sürüklenmişti ve büyük bir depresyon dönemindeydi. Canının son derece sıkkın olduğu ve çeşitli sorunlarla boğuştuğu bir dönemde son derece viral olarak popüler olan Yummy isimli bir şarkı ve video klip yayınlıyor. Birkaç yıl önce yayınlanan bu şarkının müzik videosunu daha bu olayların hiçbir detayı konuşulmuyorken biz kanalda detaylıca işlemiştik ve sizlerle Justin'in o dönemlerde vermek istediği mesajları paylaşmıştım. O video herhangi bir şarkı olmaktan çok uzak ve çeşitli detaylar içeriyor.
Bak.
Müzik videosu tamamen Justin'in küçük yaşlarda bir öğün gibi zenginlere ve yaşlı iş adamlarına servis edildiğinin altını çiziyordu.
Word on my way, yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe. In the morning,
Üstelik
Ne oldu oğlum? Atiye iki bin on iki Illuminati sahnesi gibi hiçbir şey anlamadım ya.
in the morning,
Üstelik Justin bu müzik videosunda sadece kendi başından geçenlerden bahsetmiyordu. Zenginlere ve yaşlı iş adamlarına performans sergileyen orkestra üyelerine yakından baktığımızda hepsinin çocuklardan oluştuğunu görüyoruz. Bu da yine simgesel olarak çok küçük yaşta olan onlarca çocuğun yaşlılara ve zenginlere hizmet verdikleri ve onları iyi hissettirmek için bir şeyler yaptıklarını simgeliyor. Yani
Anlamaz anlamaz. Illuminati anlamaz.
Justin aslında yıllar boyunca kendisi gibi pek çok küçük çocuğun bu tarz insanlar tarafından istismar edildiklerini açık bir şekilde müzik videosunda ifşa ediyordu. Hazır Justin'e değinmişken ve bu kadar detaya inmişken yine sizi bu şarkıda farklı bir detaya yönlendirmek istiyorum.
Anlamıyorum ya.
Bahsettiğimiz ve incelediğimiz bu şarkının
Ses bende mi bozuldu?
everybody. My house was always made of glass. And maybe that's the price you pay for the money and fame at an early age. And everybody saw me sick, and I felt like no one gave a. They criticized the things I did as an idiot kid. Oh, if you don't, there's nobody.
Bak mesela bu, bu çok hani altına baktığında ne kadar üzücü bir mesaj veriyor, anladın mı yani hani?
Maybe they know me.
'Cause I've had everything, but no one's listening.
Sonra bak on üç yaşında süperstar olmuş bir çocuk. Anladın mı? Dünyada herkes biliyor. Ankara Kızılcahamamlı Mert bile biliyor yani. Hiç alakası olmayan bir insan. Anladın mı? Bu çocuğun zaten doğru düzgün insanlarla denk gelmesi çok zor baba.
That's just oh so lonely. I'm so lonely.
İşte şimdi seni anladık Alper Erözer. <laughs>
Adı Yummy. Yummy'nin ise öylesine seçilmiş bir isim olmadığı iddia ediliyor. Nakaratta Justin'in ard arda söylediği Yummy kelimesini bir cümle kalıbı olarak dinlediğinizde Young Me, yani genç ben
Ha, Young Me.
şeklini aldığını duyuyoruz. İddialara göre bu da yine pek çok sanatçının şarkı sözleri eşliğinde bizlere verdikleri üstü kapalı mesajlar gibi Justin'in müzik
Young Me, Yummy. Yani beni yediler diyor.
videosundaki istismar edildiğini ifşalamasına benzer şekilde bunları yaşadığında çok küçük bir yaşta olduğunun vurgulanmasının farklı bir yöntemi olarak Yummy'yi Young Me olarak duyulması konusunda sözler aranje ediliyor.
Yeah, you got that yummy, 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 yummy.
Tüm bu olaylardan sonra yakın tarihe baktığımızda uzun yıllar sonra Diddy'den yakasını kurtarmaya başardığına inanan Justin'in yıllar süren psikolojik destek ve tedavi süreci başlamıştı. Çok ağır bir süreçten geçen Justin'in iki bin yirmi yılında bir süreliğine rehabilitasyon desteği aldığını biliyoruz. Bu tedavi sürecinde
Ama bu sadece o olayla bile alakalı olmayabilir yani.
kendisini ziyaret etmeye gelen Diddy'nin o anları ise ilginç bir şekilde kayıt altına alınmıştı. Videoya dikkatli baktığınızda Diddy'nin Justin'in vücudunun belli noktalarına dokunduğunu ve vücut dilinin bir şeyler aradığı yönünde olduğunu görebilirsiniz. Pek çok kaynağa göre Diddy, Justin'le olan konuşmalarını Justin'in herhangi bir şekilde kayıt altına alıp almadığını tespit etmek için Justin'in üzerinde ses kayıt cihazı olup olmadığını aradığı iddia ediliyor.
Allah Allah.
Anlayacağınız o ki Justin aradan yıllar geçmiş olsa da kabusu olan insanlardan tam olarak kurtulabilmiş değil.
Bir şey yok lan burada amına koyayım. <laughs> Buraya tam bir olay yaşanmış da şu an burada bu bokta boncuk aramak bence. Bu bokta boncuk aramak arkadaşlar. <laughs> Bu bir şey yok yani. Slowlaştırıp böyle korkunç bir ses ekleyince burada dudak okuyanlar Justin'in yapma adamım dediğini söylüyor. Yapma adamım.
Bir şey yok bunda bence ya. Türkçe demiş değil mi? <laughs>
Ben sizin için Diddy'nin iletişimde olduğu insanları araştırırken ilginç bir detaya rastladım. Benim kanalımın uzun yıllardır takipçisi olan herkesin hatırlayacağı gibi Britney Spears iki bin yedi yılında tarihe geçen bir mental çöküş yaşamış ve büyük bir karanlık sürece girmişti. Kariyerinin hiçbir noktasında ne Diddy ile arkadaşlık kurmuş ne de herhangi bir şekilde işbirliği ya da herhangi aynı bir projede yer almamıştı. Ancak Britney'nin iradesini kaybettiği, kötü madde kullandığı, mental olarak çöküş yaşadığı ve tüm kontrolünü yitirdiği bu iki bin yedi döneminde Britney'nin hayatına yaklaşan tehlikeli birine rastlıyoruz. Spears'ın yakın arkadaşı Paris Hilton ile büyük bir gece kulübünde olduğu haberini alan Diddy'nin hızlı bir şekilde Britney'nin olduğu konuma gelerek bir iki kez o dönemlerde Britney'nin etrafında gezdiğini görmek bugün
Avcı gibi amına koyayım ya. Adamın tüm hayatını buna adamış ya.
baktığımızda aslında pek çok şeyi özetler nitelikte. Kasasında pek çok ünlüye ait özel görüntülerin kopyalandığı resmi olarak doğrulanan bir adam için Britney gibi kontrolünü kaybetmiş ve iradesini yitirmiş genç ve bir çöküşle boğuşan megastar ideal bir kurban ve aynı zamanda da uzun yıllar boyunca tehdit ve şantaj altında üzerinden para kazanılacak bir isim olabilirdi. Ancak daha detaylı bir araştırma yaptığımda Diddy'nin bu bir iki karşılaşma dışında Britney ile yakınlık kuramadığını ve Britney'nin her zaman Diddy'ye belli bir mesafede durduğunu şimdi çok daha iyi anlayabiliyorum. Justin ve Britney'den
Britney yani hakim mevzuları o zaman.
sonra da bir başka iddiada bir önceki videoda anlattığım fifty Cent'le alakalı. Kariyerinin en başından bu yana
Onun kulağına duyumlar gelmiş demek ki, demiş bundan yol olmaz, bu uzak dursun, benim hayatıma girmesin gibi. Arkadaş markadaş olunmaz.
müzik endüstrisi ve bu işin içindeki karanlık insanlarla ilgili bildiği her şeyi açıkça ifade eden fifty Cent'in kariyeri de iki binli yılların ortasından sonra düşüşe geçiyor ve yaklaşık on beş yıldır kendisinin esamesi okunmuyor. Tüm gücünü yitiren eski bir rap yıldızı olarak bugün hepimize nostalji hissi yaratıyor. Ve yine Amerikalıların en çok kullandığı platformlardan biri olan A T R L'de yaptığım bir araştırmaya göre fifty Cent çok uzun yıllardır Diddy ve Jay-Z'nin karanlık hayatının yakın şahitlerinden biri olması ve bu yaşananlara sessiz kalmaması sebebiyle Diddy ve Jay-Z tarafından kariyeri kasıtlı olarak bitirilmiş.
Ha, harcamışlar adamı ha.
Gücünü ayakta tutacak şarkılar ve albümler yapmasına izin verilmediği gibi aynı zamanda da büyük ve etkili platformlarda sahne alması engellenerek yıllar içerisinde unutulmaya yüz tutması sağlanmıştı. Yani yine gerçekleri söyleyen ve iyilik için çabalayan birileri iyi olduğu için cezasız bırakılmamıştı. Bugün geldiğimiz noktada ise Diddy hala tutuklu ve sorgulanması devam ediliyor. Jeffrey Epstein'in hapishanede yemeğine zehir katılması sonrasında hayatını kaybetmesi Diddy'yi pek bir ürkütmüş olacak ki Diddy hapishane yemeklerini öldürülme korkusundan dolayı yememeyi tercih ediyormuş. Ve bir sonraki duruşmaya kadar da hem F B I hem de Amerikan polisi derin araştırmalarını sürdürmeye ve bunları halkla paylaşmaya devam edecekler. Tabii ki biz de bu kanalda yıllardır olduğu gibi bu konuların da takipçisi olacağız. Ben de sizler için elimden geldiğince net ve anlaşılır videolar çıkartmaya devam edeceğim. Benim bu olaylarla ilgili fikrimi soracak olursanız bu konular hiçbir zaman bitmeyecek ve hiçbir zaman da
Hiçbir zaman da net bir şekilde çözülmez bu mevzu.
hak yerini bulmayacak.
Gücün, paranın ve iyi bir network'ün açamayacağı bir kapı ve değiştiremeyeceği adalet sistemi yoktur arkadaşlar. Dünyanın neresine giderseniz gidin bu böyledir. Bakın kanalda pek çok kez bu tarz karanlık dosyaları detaylıca ele aldım. Buraya da birkaçının kapağını bırakıyorum. Britney olayları, Justin olayları, bu olayların dışında
Ha bak Disney mevzuları da var ha.
yaşanan pek çok karanlık olay, tehlikeli oluşumlar ve gruplar, para, güç ve şöhret uğruna yok edilen hayatlar, istismar edilen kadınlar, çocuklar ve genç erkekler. Hepsini daha kimseler konuşmazken biz burada birlikte sizlerle konuştuk. Peki sizce sonuç ne? Kocaman
Kore pop şöhretin ağır bedelleri. Bu arada K-pop'ta da falan o şey idol midol falan onların falan da yaşları büyütülüyormuş. Orada da çok değişik mevzular var la.
bir hiç. Şunu söyleyebilirim ki bu
O K-pop öyle gözüktüğü gibi aa çok tatlılar falan değil. Ora bayağı sıkıntılı Johnny.
gezegende güç ve para her zaman iyilikten, temiz bir kalpten ve vicdandan üstündür. Gerçek bu değildir ama sistem budur. Tarihten bu yana pek çok ünlü ismin hayatının nasıl karardığını ve nasıl istismar edildiklerini defalarca kez detaylıca bu kanalda konuştuk. Peki sonuç? Koca bir hiç. O yüzden benim bir şeylerin değişeceğine olan inancım hiçbir şekilde kalmadı diyebilirim. Herkes kendi adaletini kendi sağlıyor ve zayıflar her zaman güçlüler karşısında kaybetmeye mahkum bırakılıyor. Her şeyi tolere edebilirim ve birçok şeyi göğüsleyebilirim ama çocukların dahil olduğu bu korkunç ve iğrenç hiçbir şeyi kabul etmiyorum. Hayatımın son gününe kadar da masum çocukları istismar eden tüm şeytanların elimden geldiğince ve gücüm yettiğince karşısında duracağım. Bu çirkin olayları kınamaya, altlarını bold çizgilerle çizmeye, etkileşim alanımın yayıldığı son noktaya kadar bu konuları konuşmaya ve paylaşmaya devam edeceğim. Ancak bu sürecin son duruşmadan sonra geldiği noktanın umutsuzluk olduğunu da kendi adımı burada sizlerle paylaşabilirim.
O zaman yirmi beş Mayıs'ı bekliyoruz değil mi? Asıl mevzu orada çözülecek.